Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. İki renk kullandım. Oyamızı yaparken bu renkleri kullandım. Yeşil ipimizin numarası yok. Bir diğer ipimizin numarası bin üç kaplan. Evet arkadaşlar, oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitleyip bir üste aldım. Tığ battının içine girdim. iki iki ördüm. bir iki üç dört tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım, iki iki ördüm. dört tane zincir çektim, araya girdim, kapattım, kirpik yaptım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, iki iki ördüm. bir iki üç dört tane zincir çektim, araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, iki iki ördüm. dört zincir çektim, araya battım, kapattım. Çimenimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben şimdi bu kadar yapacağım. Sizler istediğiniz kadar yapıp ara mesafesini ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi motifimi kurmak için yuva hazırlayacağım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, iki iki ördüm. Bu şekilde kirpiksiz bir tane kutu yaptım. bir iki üç dört beş altı yedi tane zincir çektim. Geriye döndüm. bir iki üçüncü kirpiğin içine girdim, kapattım. Tekrar geri döndüm. Burada oluşturduğum yuvanın içine girdim, kapattım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi tane zincir çektim. Bir tane üste aldım. Burada altıncı zincirin arasına girdim. iki iki ördüm. iki tane zincir çektim, bir üste aldım, bir tane zincir atladım, ikinci zincirin arasına girdim. iki iki ördüm. iki tane zincir çektim, bir üste aldım, ikinci zincirin arasına girdim.
iki, iki ördüm. iki tane zincir çektim, bir üstü aldım. İkinci zincirin arasına girdim. iki, iki ördüm. Tekrar iki zincir çektim. İkinci zincirin arasına girdim. iki, iki ördüm. iki tane zincir çektim. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde kutu yaptım. Daha sonra iki zincir çektim. Tekrar ikinci zincirin arasına girdim. Kapattım. Kalan yere de dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. Yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir çektim. Bir üste aldım. Buradan sayıp altıncı zincirin arasına girdim. iki, iki ördüm. iki zincir çektim, bir üste aldım. İkinci zincirin arasına girdim. iki, iki ördüm. iki tane kutuyu yaptık. Devam edelim. iki zincir çektim, bir üste aldım. İkinci zincirin arasına girdim. iki, iki ördüm. üç oldu. beş tane kutu yapacağız. Dördüncü kutuyu yaptım. Beşinci kutuyu yaptım. Şimdi iki zincir çekip ikinci zincirin arasına girdim. Kapattım üst almadan. Şimdi kalan yere dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. Evet, bu şekilde iki tane yaptık. Bir tane daha yapıp bunu üçe tamamlayacağız. Tekrar yirmi tane zincir çekiyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir üst alıp altıncı zincirin arasına girdim. iki, iki ördüm. iki zincir çektim, bir üst aldım. İkinci zincirin arasına girdim. iki, iki ördüm. iki zincir çektim, bir üst aldım. İkinci zincirin arasına girdim. iki, iki ördüm. Bu şekilde beş tane kutu yapacağız. Dördüncü kutuyu yaptım. Şimdi beşinci kutuyu yaptım. Altıncıyı da iki zincir çekip üst almadan zincirin arasına girdim.
Kapatıp tamamladım. Kalan yere de dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. Tekrar yuvaya girdim. Kapattım. Burada boş kutu yapmıştık. Oraya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üst aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üst aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. dört zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bu şekilde çimenlerimizi yapmaya devam edelim. Kirpik için dört tane zincir çekiyorum. Araya bir zincir çekiyorum ve ikili direk yaparak bu şekilde çimenlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Sizler istediğiniz kadar kirpik yapıp daha sonra modeliniz için yuva hazırlayın arkadaşlar. Ben burada hemen ipimi kestim ve yakıp geri geleceğim. Evet, şöyle bakalım. Ne yaptık? Çimenlerimizi yaptık. Yuva hazırladık. Yuvanın içine bu şekilde kutular yaptık. Şimdi bu kutuların içine kirpik yapacağız ve oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Onun için hemen bir diğer ipimizi alalım ve bir zincir çekip ipimizi tığa sabitleyip burada bir, iki, üçüncü kirpiğin içine girdim, kapattım. Bir üste aldım. Hemen ilk dalın ilk kutusunun içine girdim. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen araya batıp kapattım, kirpik yaptım. Bir zincir çektim. Bir üste aldım. Bir sonraki kutunun içine girdim. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya girdim, kapattım, kirpik yaptım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki kutunun içine girdim. iki, iki ördüm. beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. Araya bir zincir çekip bir sonraki kutunun içine girdim. iki, iki ördüm. beş zincir çekip tepeye kirpik yaptım. Bu şekilde kutuların içine giriyoruz. Kirpikleri yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, burada en üstteki kutuya girdim, kapattım. Buraya altı tane kirpik yapıyoruz. Birinci kirpiği yaptım. Bir zincir çektim, aynı kutuya battım. iki, iki ördüm.
beş zincir çektim, araya battım, kapattım, ikinci kirpiği yaptım. Bu şekilde altı tane kirpik yapacağız. Üçüncü kirpiği yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dördüncü kirpiği yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Beşinci kirpiği yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Altıncı kirpiği yaptım. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bir zincir çekip bir üst alıp hemen bir sonraki kutuya girdim. iki, iki ördüm. beş zincir çektim. Araya batıp kirpik yaptım. Bir zincir çekiyorum arada. Diğer kutuya batıyorum. Bir zincir çektim, bir üst aldım. Bir sonraki kutuya battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir sonraki kutuya battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım, kirpik yaptım. Bir zincir çektim, bir üst aldım. Burada son kutunun içine girdim. iki, iki ördüm. beş zincir çektim, araya battım, kapattım. Hemen bir üstü aldım. Burada ikinci dalın ilk kutusuna girdim. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım, kirpik yaptım. Bir zincir çektim, bir sonraki kutuya battım, iki, iki ördüm. beş zincir çektim, araya battım, kapattım. Şimdi burada yaptığımız işlemin aynısını diğer iki dalda da yapacağız arkadaşlar. Ben bunu kameranın arkasında yapacağım ve geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Diğer ikisini de tamamladım. Şimdi bir zincir çekip bir üste aldım. Burada son kutuyu bıraktım. Onun içine girdim. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. Burada ilk başta yaptığımız gibi bir, iki, üçüncü kirpiğin arasına girdim. Kapattım ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen burada fazla iplerimi de yakacağım. Evet, şöyle bakalım. Elimle düzeltiyorum. Bu oya mutlaka ütü isteyen bir oya arkadaşlar.
Bunu şimdi sizlerle beraber yaptık. Bunu da daha önce yapıp hazırlamıştım. Benim oyalarımın hepsi ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacaktır. Bu ara mesafesine her iki modelde üçüncü kirpiklere battığımız için bir, iki, üç, dört, beş tane arada kirpik kaldı. Sizler bunların fazla kirpik yapıp ara mesafesini uzatabilirsiniz arkadaşlar. Oyamız da bu şekilde oldu. Mutlaka ütü isteyen bir oya dediğim gibi. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.